Değerli izleyicilerimiz, Amerika Birleşik Devletleri'nde New York'ta gerçekten çok çok üzücü bir olay meydana geldi. Bir kişi metroya iki nokta yetmiş beş sent, iki nokta yetmiş beş dolar ödememek için turnikeden atlamak istedi. Sonuç, sonuç çok acı. Boynunu kırdı ve olay yerinde hayatını kaybetti. Ücretsiz bineyim derken hayatından olan bir kişi. Tabii kıymetli izleyicilerimiz, Amerika Birleşik Devletleri dışarıdan göründüğü gibi değil. Özellikle beni Amerika Birleşik Devletleri'nden izleyen ve Amerika'yı iyi bilen izleyicilerimiz daha iyi biliyorlar. Ben bu olaydan hareketle birkaç konuya izninizle temas etmek istiyorum, değinmek istiyorum. Birileri özellikle de YouTube'dan Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri'ni kıyaslayan videolar yapıyorlar. Amerika Birleşik Devletleri şu kadar ucuz, bu kadar iyi, şöyle buraya gelmelisiniz, şunu yapmalısınız, bunu yapmalısınız diye her gün onlarca video. İnsanların YouTube'a video yapması çok güzel bir şey. Aynen bizim yaptığımız gibi. Bunda bir problem yok. Ancak bir şeyleri özellikle de ana vatanımız olan Türkiye'de izleyenleri inandırmak adına olmayan şeyleri lütfen anlatmayın. Lütfen anlatmayın. Amerika Birleşik Devletleri'ni ya da başka bir ülke hiç fark etmez. Eğer anlatacaksanız artısıyla eksisiyle birlikte anlatın lütfen. En çok yapılan market fiyatları, araba fiyatları. Arkadaşlar, arabanın Amerika Birleşik Devletleri'nde ucuz olması kadar normal bir şey yok. Amerika dünyanın en büyük araç üreticisi, otomotiv üreticisi. Çin ikinci, Almanya üçüncü. Sizce normal değil mi? Şimdi işte bu olay, hiçbir YouTuber bu olayı ele almadı. Adam iki nokta yetmiş beş dolar vermemek için öldü. Metroların, özellikle büyük şehirlerdeki metroların ne halde olduğunu anlatsanız günlerce, onlarca video yapabilirsiniz. Niye bunları yapmıyorsunuz? Tek yaptığınız şey arkadaşlar, şu kadar ucuz, bu kadar ucuz, araba almayanı dövüyorlar, aman ucuz, gelin buraya falan. Özellikle gençler arkadaşlar zehirlenmiş durumda bu YouTuber'lar sayesinde. Adeta zehirlendiler. Bu özellikle genç kardeşlerimizin, Türkiye'deki genç kardeşlerimizin amacı Amerika'ya gitmekten başka hiçbir şey değil. Tek amaçları, idealleri arkadaşlar Amerika'ya gitmek. Ha arkadaşlar, bu arada çok güzel videolar yapanlar, bilgilendirici videolar yapanlar var. Onları ayrı tutuyorum. Saygı duyuyorum. Ben hepsine kötü yapıyorlar demiyorum ama bir kısım var.
Ya yaptıkları tek bir şey, elinde telefon. Amerika, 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 Amerika ucuz, Amerika ucuz. Koş gel, gel al, gel al, gel almayanı dövüyorlar. Böyle bir şey olmaz. Türkiye'nin en ücra köşesindeki genç, çoluk, çocuk herkes kurmaya başlıyor. Gitsinler arkadaşlar zaten yurt dışına, bunda bir problem yok ama ben şunu anlatmaya çalışıyorum. Artıyı da anlatın, eksiği de anlatın. Sokaklarda kimlerin yaşadığını da anlatın. Türkiye'den giden bazı vatandaşlarımızın ne hale düştüğünü de anlatın. Sağlık sistemini de anlatın. Anlatın lütfen. Bunların hepsini anlatın. Ama araba ucuz, market fiyatları ucuz. Araba ucuz, market fiyatları ucuz. Bu nedir ya? Yeter artık arkadaşlar. Tamam, dolar güçlü. Türkiye'deki mevcut döviz kurundan dolayı sürekli inen çıkan bir kurdan dolayı Türkiye'deki insanların parasını satın alma gücü yok, biliyoruz. Ne yapalım? seksen üç milyon adamı uçağa koyup Amerika'ya mı gönderelim? Ne yapalım yani? Hep böyle şey, pes pembe bir dünya, ambalajlıyorlar, buyurun diyorlar. Özellikle gençlerin arkadaşlar bu Amerika videoları izledikten sonra Türkiye'ye dair hiçbir gelecek beklentileri yok. Vizeyi alan uçağa biniyor Amerika'dan. Bir de arkadaşlar bir konuda uyaracağım sizi. Amerika Birleşik Devletleri'nde bazıları, hepsi değil, buna bazı avukatlar da dahil olmak üzere, Amerika'daki bazı avukatlar dahil olmak üzere, hepsi değil, işini dürüst yapanlara saygı duyuyorum. Şu vizeyi şöyle alacağım, böyle alacaksın, şöyle yapacaksın, şöyle iş kurarsın, böyle iş kurarsın, şu kadar para verirsin gibi vesaire yayınlar yapıyorlar. Bunlara çok dikkat edin. Bunların hepsi doğal olarak para kazanmanın peşinde. Eğer böyle bir girişimde bulunacaksanız vize danışmanlarına, bu bazı avukatlara, bazı YouTuber'lara, bazı YouTuber'lar görüyorum avukatları çıkartıyorlar falan. Bunlar bu YouTuber'lara para ödüyorlar. Yani o YouTuber yağlıyor, ballıyor ya, aman abi aman anlat abi buraya nasıl gelirler, nasıl en kolay alırlar, ya sen şöyle yaparsın ya böyle yaparsın falan. Hepsinden para alıyorlar. Alsınlar, bunda bir problem yok, bize ne? Bizim paramız değil. Alan satın, alan razı, satan razı. Ama arkadaşlar böyle Amerika'ya gitmeyle ilgili planları olanlar, birilerine bir şey danışmak isteyenler beş yüz sefer düşünsün. Acayip bir rant var. Acayip bir rant var. Dikkat edin, vize için ayrı vuruyorlar.
Vize başvuru formunu doldurmak için onun için ayrı vuruyorlar. Amerika Birleşik Devletleri'nden bu işle ilgili bir avukattan danışmanlık vesaire alırsan ayrı bir vuruluyorsun. Dikkat edin. Ha, işini dürüst yapanlara tekrar söylüyorum. İnsanlar yapacak tabii ki para kazanır. Ben buradan o yanar dönerlere söylüyorum. Dikkat edin, dikkat edin, dikkat edin bu tiplere. Bu hokkabazlara dikkat edin. Benden size söylemesi. Yani hiçbir şey öyle izlediğiniz, gördüğünüz gibi değil. Benden size tavsiye arkadaşlar. Yoksa Amerika kırmızı halı serip hiç kimseyi beklemiyor. Bunu unutmayın. Zaten bizim orada bulunan ve turist vizesiyle giden legal olmayan çok sayıda vatandaşımız var. Öyle ya da böyle çalışıyorlar. Saygı duyuyorum onlara. Ekmek parası kazanıyorlar. Saygı duyuyorum. Gerçekten önemli bir şey yapıyorlar. Geçinebilmek için, ayakta kalabilmek için. Ancak bu legal olmayan vatandaşlarımızın belli bir noktaya kadar iş yapabilme ya da kapasitelerini ortaya çıkarma ihtimalleri var. Onun için benim tavsiyem şu: kim Amerika Birleşik Devletleri'ne gidecekse mutlaka legal yollarla gitmeli ki orada ezilmesin. Bu konuyla ilgili özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayan vatandaşlarımızın görüşlerini bizimle paylaşmasını videonun altındaki yorum bölümüne yazarak bize rehberlik etmesini rica ediyorum. En iyi yaşayan bilir. Amerika öyle göründüğü gibi mi? YouTube'daki izlediğimiz videolar gibi mi? Lütfen bunu özellikle gençlerimiz için yazmanızı hasreten sizlerden rica ediyorum. Bunun yanı sıra Boca Raton'da yaşayan arkadaşlar, e, vatandaşlarımız varsa, beni izleyenler varsa ulaşmalarını Boca Raton, bana ulaşmalarını hasreten rica ediyorum. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum.